Sevgili çocuklar, bu oyunda size yeşil kutunun üst tarafında ne yazıyor, sarı kutunun sağ tarafında ne yazıyor gibi sorular soracağım. Siz de bunları şaşırmadan cevaplayın bakalım. Hazırsanız başlıyorum. Yeşil kutunun sağ tarafında ne yazıyor? Evet, yeşil kutunun sağ tarafında Ela yazıyor. Sarı kutunun sol tarafında ne yazıyor? Evet, sarı kutunun sol tarafında L yazıyor. Peki mavi kutunun üst tarafında ne yazıyor? Evet, mavi kutunun üst tarafında Ela yazıyor. Peki pembe kutunun sağ tarafında ne yazıyor? Evet, pembe kutunun sağ tarafında 2 yazıyor. Yeşil kutunun sol tarafında ne yazıyor? Evet, yeşil kutunun sol tarafında Ele yazıyor. Peki pembe kutunun üst tarafında ne yazıyor? Evet, pembe kutunun üst tarafında El yazıyor. Peki sarı kutunun sağ tarafında ne yazıyor? Evet, sarı kutunun sağ tarafında Lale yazıyor. Peki mavi kutunun sol tarafında ne yazıyor? Evet, mavi kutunun sol tarafında 3 yazıyor. Peki yeşil kutunun üst tarafında ne yazıyor? Evet, yeşil kutunun üst tarafında 1 yazıyor. Peki mavi kutunun sağ tarafında ne yazıyor? Evet, mavi kutunun sağ tarafında La yazıyor. Pembe kutunun sol tarafında ne yazıyor? Evet, pembe kutunun sol tarafında Allah yazıyor. Peki sarı kutunun üst tarafında ne yazıyor?
Evet, sarı kutunun üst tarafında al yazıyor. Aferin çocuklar. Şimdi bu oyunu tekrar oynayalım. Yeşil kutunun sağ tarafında ne yazıyor? Evet, yeşil kutunun sağ tarafında Ela yazıyor. Sarı kutunun sol tarafında ne yazıyor? Evet, sarı kutunun sol tarafında L yazıyor. Peki mavi kutunun üst tarafında ne yazıyor? Evet, mavi kutunun üst tarafında Ela yazıyor. Peki pembe kutunun sağ tarafında ne yazıyor? Evet, pembe kutunun sağ tarafında 2 yazıyor. Yeşil kutunun sol tarafında ne yazıyor? Evet, yeşil kutunun sol tarafında Ele yazıyor. Peki pembe kutunun üst tarafında ne yazıyor? Evet, pembe kutunun üst tarafında El yazıyor. Peki sarı kutunun sağ tarafında ne yazıyor? Evet, sarı kutunun sağ tarafında Lale yazıyor. Peki mavi kutunun sol tarafında ne yazıyor? Evet, mavi kutunun sol tarafında 3 yazıyor. Peki yeşil kutunun üst tarafında ne yazıyor? Evet, yeşil kutunun üst tarafında 1 yazıyor. Peki mavi kutunun sağ tarafında ne yazıyor? Evet, mavi kutunun sağ tarafında La yazıyor. Pembe kutunun sol tarafında ne yazıyor? Evet, pembe kutunun sol tarafında Allah yazıyor. Peki sarı kutunun üst tarafında ne yazıyor? Evet, sarı kutunun üst tarafında al yazıyor. Aferin çocuklar. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.